Arkadaşlar merhaba. Organik Hobi Bahçem kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sarımsak hasat edeceğiz. Sarımsaklarımızı Kasım 15'te ekmiştik. Şöyle bir gösterebilirsin. Yükseltilmiş sebze yataklarında ektik. Şöyle 3 tane yatağımız vardı.
Kastamonu Taşköprü sarımsağı değil mi?
Evet, Kastamonu Taşköprü sarımsağı.
Tohumdan ektiniz.
Organik olarak tohumdan oradan alıp ektik. Şuradaki yatağı gösterebilirsin. Boş yatağımızdan sarımsakları çektik ve yerine hemen biberlerimizi ektik. Sarımsağımıza biz neler yaptık? Kasım 15'te ektik. Yağmur zaten kış boyu suluyor, yağmur alıyor, kar alıyor. Birkaç kere çapalamamız gerekti. Gübre vermemiz gerekti. Yani çok kolay yetiştirilmesi, böyle çok kolay olan bir bitki.
Aslında bakımı kolay bir ürün.
Bakımı kolay, evet, gördüğünüz gibi. Hem en pahalı ürünlerden birisi, hem bakımı kolay. Ek, hasatını et. Şu an gördüğünüz üzere hasat etmeye devam edeceğiz. Şöyle sarımsaklarımızı. Evet, sarımsağı topraktan yeni çektik. Nasıl diş oluşturduğunu görüyorsunuz videoda. Gayet güzel, sağlıklı ve iri iri dişler yapmış durumdalar. Şöyle birkaç tane daha sizle birlikte çekmek istiyorum. Görüyorsunuz sarımsaklarımızı. Gayet bereketli bir sarımsak sezonu oldu. Şöyle sarımsaklarımızın hepsini hasat edeceğiz. Hepinize tavsiye ediyorum sarımsak yetiştirmeyi. Çünkü gerçekten bakımı kolay, yormuyor, fazla su istemiyor ve hem lezzetli sarımsağınızı yemiş olursunuz hem gerçekten tabii organik, en güzelinden organik sarımsak.
Ve kimyasız, ilaçsız, organik bir
Çünkü sarımsağın çok hilesi var. Çin sarımsağı var. Organik olmayan Taşköprü'de satılan sarımsaklar var.
yani keşke seyircilerimize buradan kokusunu da gönderebilsen.
Biz
Değil mi Okan?
o bambaşka tabii.
Nasıl?
Söktükçe çok güzel bir koku yayılıyor. Yani şöyle hasat etmeye biraz daha devam edelim.
Evet.
Vallahi çok güzel, çok başarılı bir hasat geçti. Şu tarafa da geçelim. Buradan da hasat edeceğiz. Şöyle. Evet, şu dişin güzelliğine bakın. Şöyle bir tanesini size dişin büyüklüğüne ve güzelliğini görüyorsunuz yani. Yetiştirdiğimiz ve gayet sağlıklı, kocaman olan bir sarımsak. Yani yıllık sarımsak ihtiyacınızı şöyle 3 tane küçük sebze yatağında çok rahat karşılarsınız. Eşinize, dostunuza, akrabanıza yani böyle sarımsak hediye edebilecek şekilde yetiştirirsiniz. Gerçekten biz inanılmaz keyif aldık. Her sene Kasım 15'te kesinlikle sarımsak ekeceğiz bu yataklara. Evet, görüyorsunuz dişleri. Şöyle yanına koyuyorum hepsini.
Şunu da şöyle alalım. Evet, görüyoruz sarımsaklarımızı, sarımsaklarımızın güzelliğini. Evet arkadaşlar, biz hasata devam edeceğiz ama sizlerin merak ettiği konular olursa sarımsak yetiştiriciliği ile ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz toprağını, gübresini, çapasını her şeyi sorabilirsiniz. Biz yorumlarda size cevap vereceğiz. Merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Sarımsaklarımızdan sonra patateslerimiz var. Patateslerimizin hasatında videomuzu çekeceğiz. Çileklerimiz var. Gördüğünüz gibi malç naylonuyla yaptığımız çilekler çok verimli. Az önce yedik, daha çok sağlıklıydılar. Pancarlarımız var aynı şekilde. Burada domateslerimizi ektik. Şimdi yeni yataklara yeni sebzeler ekeceğiz. Güzel videolarda tekrar görüşeceğiz. Bizi takip edin, bizi önerin. Yorumlarınızı mutlaka eksik etmeyin. Beğenirseniz de seviniriz. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.